Evet Şermin Hanım, tabii ki hiçbir devlet e, rakibinin güçlenmesini istemez. E, bu anlamda Rusya'nın pozisyonuna baktığımızda anlaşmalara da buradan e, geç, geç, geçeceğim.
Hı hı.
Rusya'nın pozisyonuna baktığımızda da benzer bir şeyle karşı karşıyayız. Yani Türkiye Rusya'dan gaz alıyor ve bunun tabii ki devam etmesini, artarak devam etmesini ister. Fakat öte yandan baktığımızda aslında Türkiye'nin bu keşfettiği e, doğal gaz yatağından Türkiye'nin bu doğal gazı çıkarması, e, Türkiye'ye getirmesi için Rusya'ya herhangi bir bağımlılığı yok. Bunu Türkiye tek başına yapabilecek güçte. Uluslararası hukuk açısından baktığımızda yine burada Rusya'nın elini güçlendiren herhangi bir şey yok. Ve bir adım daha ileri gidelim. Ee, Türkiye Rusya için e, Avrupa'ya gaz taşınması konusunda en önemli rotalardan bir tanesi biliyorsunuz. Ve haliyle bu anlamda Türkiye hala Rusya için bu anlamda e, fazlasıyla önem arz ediyor. Dolayısıyla e, Karadeniz'den çıkacak olan gazın Türkiye'nin menfaatine olmakla birlikte, Türkiye'nin Rusya'ya olan bağımlılığını azaltmakla birlikte iki ülke arasında bir e, sorun alanına dönüşeceğini düşünmüyorum açıkçası. E, tabii ki önümüzdeki yıllarda sizin bahsettiğiniz uzun süreli anlaşmaların yenilenmesi söz konusu olacak. E, o anlaşmaların tarihi geldiğinde Türkiye'nin e, ihtiyacı olan, ihtiyaç duyduğu e, enerji e, miktarına bakılır. E, kendi keşfettiği enerji miktarı karşılaştırılır. Yani bir açıkçası bir fırsat maliyet hesabı yapılır ve dolayısıyla tekrardan bu anlaşmaların yenilenip yenilenmeyeceği veyahut da yenilense hangi şartlarda, kaç yıllığına yenileceği yeni, yeniden değerlendirilir. Fakat e, topar, bu anlamda
Ama Sayın Kurt, şu şartlarda anlaşma sanıyorum yenilenmez değil mi? Yani e, çünkü dezavantajlı bir takım tabii dönemine göre mecbur kalınan bir takım noktalar var. İşte e, al ya da öde kısmını, yani ister kullanalım ister kullanmayalım ödediğimiz bir miktar var. E, ve serbest piyasaya baktığımızda da daha yüksek miktarlardan da bahsediliyor. Bu anlamda e, çok daha farklı bir şekilde Türkiye masaya oturacak herhalde, değil mi?
doğru. Kesinlikle öyle. Dediğiniz gibi yani e, inşallah ve büyük ihtimalle diyelim zaten bu e, keşfedilen doğalgazın bir başlangıç olduğunu, arkasının da geleceğini göz önünde bulundurduğumuzda Türkiye'nin bu anlaşmalara ihtiyacı kalmayacak. Dolayısıyla e, ekonomik anlamda ve bağımlılık anlamında çok önemli bir eşiği atlatmış e, olacak. Fakat biliyorsunuz Türkiye aynı zamanda doğalgaz depolayıp bunu gerektiğinde e, ihraç eden e, bir ülke konumunda. Yani enerji dediğimiz şey sadece e, al ve kullan şeklinde değerlendirmiyor e, Türkiye. Şimdiye kadar e, biriktiriyor ve hatta ihraç ettiği de e, ihraç ettiğini de biliyoruz. Dolayısıyla o, o günkü şartlar aslında önemli olacak. Fakat her şeyin yolunda gittiğini ve büyük bir sürprizin ortaya çıkmadığını e, değerlendirdiğimizde Türkiye'nin artık tabii ki doğalgaz anlamında e, uzun yıllar önünü öngördüğü, öngörebildiği e, ve kendi enerjisini çıkararak kendisinin kullandığı bir düzleme oturacağını ifade ede, ifade edebiliriz.
Bu anlamda aslında Türkiye'yi diğer e, Orta Doğu ülkelerinden ayıran çok önemli bir şey var Sermin Hanım. E, gün içinde e, çeşitli platformlarda dile getirildi. Yani biliyorsunuz petrolün bir başka e, ismi veyahut da daha doğrusu değerlendirildiği şey kara lanet deniliyor. Yani hmm. Orta Doğu'da hangi ülkede bir petrol varsa sanki oranın aleyhine işliyormuş. Orada iç savaşlar, şava, savaşlar, işgaller, işte otoriter rejimler vesaireye sebep oluyormuş gibi.
Evet. Ee, Sayın Veysel Kurt, hatta e, gün içinde, çok özür dilerim araya girdim ama gün içinde yaptığımız bu özel yayınlarda da aynı soruyu yönelttim konuklarıma.
Fakat
Çünkü bir yandan da şimdi zaten çok stratejik ve işte jeopolitik konumu açısından e, çok önemli bir yerde Türkiye. Bu bölgede birçok hesabın olduğunu, hele son dönemlerde o denklemi tamamen değiştirme yönünde e, birçok çabanın olduğunu da görüyoruz, yaşıyoruz. Dolayısıyla şimdi böyle bir durum bir yandan da korkutmalı mı bizi sorusu gerçekten sizin değindiğiniz, geldiğiniz noktada gündeme geliyor.
E, kesinlikle korkutmamalı. Aksine fazlasıyla sevindirmeli. Türkiye'nin çok önemli farkları var bu ülkelerle Sermin Hanım. Şöyle ki bir kere Türkiye e, kurumsal işleyişini tamamlamış bir ülke. Yani bu Orta Doğu ülkelerinden en önemli farkı e, bir otoriter rejime sahip olmaması, kurumlara sahip olması, bu kurumların çok efektif bir şekilde işlemesi ve dönemin şartlarına göre bunun kendilerini yenileyebilmeleri. İkincisi çok genç ve dinamik bir nüfusa sahip. E, ve dolayısıyla bu genç nüfusun istihdamı ve bir katma değer üretimi açısından e, bu keşfedilen doğal, doğal gaz kaynakları e, yeni imkanlar oluşturacak esasında. E, fakat yine de e, ben Sayın Koramiralimizin hatırlattığı eğitim meselesinin bu andan itibaren daha fazla e, önem kazanacağını e, düşünüyorum. Meselenin İran veyahut da Doğu Akdeniz boyutuyla devam edecek olursak, yani Doğu Akdeniz'i nasıl etkiler şey, değerlendirmesine geçecek olursak, burada Türkiye'nin elinin kesinlikle güçlendiğini ifade edebiliriz. Bir kere Türkiye artık bir know-how sahibi bir ülke. Yani bugüne kadar Doğu Akdeniz'deki oyunları bozdu. Kendi aleyhine yapılan girişimleri bozdu Türkiye. Nasıl bozdu bunları? Mesela Libya ile imzalanan deniz yetki alanlarını sınırlandırma anlaşması bu anlamda kendisini kısıtlayan, sınırlayan, diğer anlaşmaları tanıma, tanımayan ve hatta EastMed projesinin, yani Yunanistan'ın işte Mısır, İsrail'le birlikte Doğu Akdeniz'den çıkaracağı gazı Avrupa'ya e, taşıyacak olan boru hattını dahi bir anlamda engelleyen bir e, şeye, işleve sahip olduğunu ifade edebiliriz. Yani bir kere Türkiye buradaki oyunları bozdu. Fakat bu andan itibaren aslında Türkiye bir oyun kurucu olduğunu gösterdi. Kabiliyetini gösterdi, kapasitesini gösterdi. Sadece buradaki işte Oruç Reis gemisinin e, Türkiye'nin aleyhine imzalanan anlaşmaları delen bir işleve sahip olmadığını, Doğu Akdeniz'de sadece bu anlaşmaları tanımak için gezinmediğini, tam aksine e, bir doğalgaz e, keşfetme ve bunu çıkarma kabiliyetine sahip olduğunu tür, e, göstermiş oldu Türkiye.
Sayın Kurt, Yunanistan mesela bu haberi duyduktan sonra hani deyim yerindeyse e, paçaları tutuşmuş mudur?
Ve bundan sonra ben
Şimdi Oruç Reis işte diğer sondaj gemileri de bir şey bulursa Doğu e, Akdeniz'e ne olur diye e, kaygılanmış mıdır sizce?
Kesinlikle kaygılanmıştır. Çünkü az önce ifade ettiğim gibi yani henüz e, biliyorsunuz Yunanistan herhangi bir doğal gaz keşfi gerçekleştirmiş değil. E, hatta keşfedilmiş olan alanlardan Avrupa'ya taşınmasını, yani Yunanistan üzerinden Avrupa'ya taşınması e, için uğraşıyor. E, az önce Rahmi Hoca biraz özetledi bu durumu. Fakat Türkiye dediğim gibi bunu engelledi ve en nihayetinde bunu e, başaramadılar. Fakat Oruç Reis gemisinin olası bir diyelim ki keşfinin Türkiye'ye taşınması e, hiç zor olmayacak. Çünkü Türkiye'nin artık keşfedilen bir e, değeri, bir doğalgaz kaynağını e, veyahut da bir petrol kaynağını e, Türkiye'ye taşıması anlamında da e, kendi kabiliyetlerinin olduğunu e, artık biliyoruz. Diğer ülkeler açısından baktığımızda ise artık Türkiye'nin ben kapısı çalınan bir ülke konumuna yavaş yavaş geldiğini e, düşünüyorum. Bugüne kadar e, şu konuları çok tartıştık. Acaba Türkiye ile İsrail neden anlaşamıyor? Acaba Mısır'ın derdi ne? E, bu, bu anlamda herkesin bir cevabı var tabii ki. Fakat artık Türkiye'nin e, kendi know-how'ına sahip ve kendi kabiliyetini, kendi kapasitesini göstermiş bir ülke olarak bu ülkeler tarafından daha fazla ciddiye alınacağını, ciddiye alınmakla kalmayıp kapısının ben daha fazla çalınacağını düşünüyorum. Dolayısıyla meselenin Doğu Akdeniz boyutuna baktığımızda Türkiye'nin elinin daha fazla güçlendiğini ve diğer ülkelerin bunu çok daha yakından gördüklerini ifade